Allahul azim. Değerli Müslümanlar, hutbemizin mevzusu ahlak hakkında olacaktır. İnsanoğlunun bu dünyada da ahirette de en büyük ve sonsuz hazinesi sahip olduğu güzel ahlak ve edebidir. Ve Allah'ın yanındaki değeriniz de ancak ona karşı ahlak ve edebinizin değeri kadardır. Gerek dünyada gerekse ahirette önümüze gelecek bütün neticeler ahlak ve edebimizin semereleri, meyveleri olacaktır. Cehennemdeki alevler insanların kötü ahlakı ile tutuşturulurken cennetteki bağlar, bahçeler, ağaçlar, nehirler de sizin güzel ahlakınızla yeşerecektir değerli kardeşlerim. Ebu Derda radıyallahu teala Resulullah'ın şöyle buyurduğunu bizlere haber veriyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kıyamet gününde mümin kulun terazisinde güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulunmayacaktır buyurdu. Allahu Teala ahlakı çirkin olup çirkin iş yapandan, çirkin söz konuşandan nefret eder buyurdu Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ve Rabbimiz Kur'an'da üsvetün hasene buyurduğu, yani güzel örnek sahibi dediği Habibinin ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere emrettiği gibi mahşer yerinde kurtuluşumuzu, mahşer yerinde Allah'ın bizi affetmesini, Allah'ın bizi dünyada sevmesini Hazreti Muhammed'in o güzel ahlakına tabi olmaya bağlıyor değerli kardeşlerim. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim ümmetine haber ver ki benim onları sevmemi istiyorlarsa, kainatın Rabbi olan Allah beni sevsin diyorlarsa sana tabi olsunlar ki Habibim, senin güzel ahlakını yaşasınlar ki Habibim, yuhibbukumullah, ben de onları seveyim Habibim. Ve yagfir lekum zunubekum. Günahlarını bağışlamamı istiyorlarsa senin ahlakınla ahlaklansınlar, sana tabi olsunlar, senin gibi yaşasınlar Habibim buyuruyor.
Ama bizler yirminci asrın çarpık Müslümanları, bırakın Resulullah'ı örnek almayı, Batı'yı örnek almakla ahlaktan öyle uzaklaştık ki, ahlaksızlığa ait olan her şeyi normalmiş gibi karşılaşmaya başladık. Ahlaksızlığa ait olan her şeyi normalmiş gibi karşılamaya başladık değerli kardeşlerim. Ve hiç kimse suçu kendinde bulmuyor. Bu ahlaksızlığın sebebinden dolayı hiç kimse suçu nefsinde bulmuyor. Birine diyorum ahlaksızlık niçin bu hale geldi? Hocam iktidar değişirse ahlaksızlık biter. Kimine göre böyle? Kimine göre Suriyelilerin gelişi? Kimse suçu nefsinde bulmuyor. Kimse demiyor ki ben üzerime düşen görevi yapamadım. Çoluğumu çocuğumu Hazreti Muhammed'in ahlakına göre yetiştiremedim. Kimse suçu nefsinde bulmuyor değerli kardeşlerim. Ve baktığımız zaman tahribat öyle büyük bir hale geldi ki, ahlaksızlık öyle büyük tahribat yaptı ki aziz kardeşlerim, söylem ve eylemlerimiz birbirine uymadığı için, sözümüz ve yaşantımız aynı olmadığı için ahlaksızlık bu seviyeye geldi değerli kardeşlerim. Ama bunu konuşan yok. Bunu haykıran yok. Dilimizde Müslümanız ama fiilimizde yaptığımız işlerde Müslüman mıyız ben sizlere soruyorum. Ahlakı kaybettik değerli kardeşlerim. İslam'a karşı lakayt olduk değerli kardeşlerim. Bugün toplum ahlaksız bir hale geldiyse vallahi bunun suçlusu bizleriz. Bundan yirmi yirmi iki sene önce mücahit olanlar, başında sarığı takkesi, bizi beğenmeyen mücahitler, sanki şeriat geldi, din tamama erdi. Müteahhitliğe başladılar değerli kardeşlerim. Mücahitlerimiz müteahhit oldu değerli kardeşlerim. Ve biz konuştuğumuz zaman bu mücahitlerimiz, bu kehke mücahitlerimiz arıyor beni. Hoca, dikkat et hoca, bundan iyisi mi var hoca?
Diye diye ahlaksızlık öyle bir hale geldi ki değerli kardeşlerim, işte sokakların halini görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Ve Müslümanlarımız, mücahit dediğimiz eskinin mücahidi, şimdi kafeterya açmaya başladılar. Müslüman kafeterya açıyor. Kızla erkeğin kucak kucağa oturduğu kafeteryaları Müslüman açıyor. Müslüman sinema açıyor. Biz de açılışa gidiyoruz, dua ediyoruz. Müslüman sinema açıyor. Müslümanım sinema açmış. Televizyonlarda övülüyor. İş adamı falan filan. Sinema açmış diye övülüyor değerli kardeşlerim. İşte ahlaksızlık bizim yüzümüzden bu hale geldi değerli kardeşlerim. Ve Müslümanlar, biraz ağır konuşayım, kızla erkeğin üst üste geldiği konserler düzenlemeye başladı. Bak söylüyorum, belediyenin görevi midir konser düzenlemek? Belediyenin vazifesi midir konser düzenlemek? İçim yanıyor, içim. Harran'da, Harran'da Hayat-el Harrani'nin olduğu yerde Zukkum mudur, Zakkum mudur ismini bilmiyorum. Getirip orada konserler yaptılar. Hazreti İbrahim'in ayak bastığı yer. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın hanımıyla hicrete başladığı yer Harran. Değerli ilim adamlarının yetiştiği Harran. Belediyeler burada konser düzenledi. Ve konsere giden kızları, erkekleri belediye otobüsleri bedava taşıdı oraya kadar. Doğru mu? Bedava otobüsler taşıdı. Şimdi de çıkmış diyor ki altmış beş yaş ihtiyarların kartını iptal. Konsere gelince para var. Ahlaksızlığa gelince para var. Ama fakir fukaraya gelince para yok. İşte ahlaksızlığın sebebi değerli kardeşlerim. Müslümanımız haram olan şeyleri gençliğin önüne getirdi, indirmeye başladı. Müslümanın görevi midir konser düzenlemek? Görevi midir Allah için size soruyorum. Ahlakı konuşuyoruz. Doğruyu konuşmazsak bu kürsünün sahibi Hazreti Muhammed'e ihanet etmiş olurum. Belediyenin görevi midir konser düzenlemek? Biz bir gece düzenliyoruz, dini bir gece. Altı üstü elli bin lira gidiyor. Diyoruz gelin bize sponsor olun, ödenek yok. Ama zakkum zukkum geldiği zaman trilyonlar veriliyor. Ondan sonra da çıkıp diyoruz ki en iyi Müslüman biziz. Hoca bize laf söyleme. Ne diyeyim size? Allah razı olsun mu diyeyim?
Ne hale geldi ümmet aziz Müslümanlar. Uyuşturucu, alkol, kumar, fuhşa bulaşan gençlerimizin bu hali Allah için bizi rahatsız etmemeye başladı değerli kardeşlerim. Öyle bir hale geldik ki o gün İstanbul'da metroda baş örtülü bir kadına baş örtülü, ahlaktan konuşuyoruz. Baş örtülü bir kadına başı açık bir kadın hakaret ediyor. Hakaret ediyor. Gözümüzün önünde İstanbul'da geçen erkekle kadın şehrin göbeğinde ilişkiye girdiler. Televizyonlarda izlediniz. Bir şey diyebildik mi? Ben de olsam bir şey diyemem. Kadının beyanı esastır dediniz. Kimse yanlışa müdahale edemiyor. Parkta görüyorum on beş on altı yaşındaki kızla erkek öpüşüyor, öpüşüyor. Öpüşüyor kız çocuğu öpüşüyor. Ya dizinize vurun, dizinize. Müslüman kızı on dört on beş yaşında parklarda öpüşüyor. Biz bir taraftan park yapıyoruz. Bir taraftan park yapıyoruz, park yapıyoruz, park yapıyoruz. Gençlerin önünü açalım. Gençliğin önünü böyle mi açacaksınız? Sokaklarımız et pazarına döndü, et pazarına. Eskiden açıklık vardı. Başı açık bir kadın görürdük, derdik bu açık. Şimdi günümüzde çıplaklık var, çıplaklık. Çarşıda göbek görmekten tiksindik ya. Göbek görmekten bıktık ya. Derdimizi kime anlatalım? Ondan sonra da diyor ki hoca efendi sen çok bizi eleştiriyorsun ya. Ya hoca sen çok bizi eleştiriyorsun. Ne yapayım, size teşekkür mü edeyim buradan? Hoca biz aynı yolun yolcusuyuz. Hayır. Benim yolum sizin yolunuzdan farklıdır. Allah ve Resulü ne demişse benim yolum odur değerli Müslümanlar. Ahlaksızlığa müdahale ediliyor mu? Bakın bugün Balıklı Göl. Eşinizle kızınızla Balıklı Göl'e gidebiliyor musunuz değerli Müslümanlar? Gidebiliyor musunuz Balıklı Göl'e? Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer. Kur'an'da hadiste olmasa da örfen kabul ediyoruz. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer. Said-i Nursi Hazretlerinin yüz on gün cesedinin misafir olduğu gün. Olduğu yer. Dede Osman-ı Avnilerin yattığı yer. Sabri hocaların yattığı yer. Her sabah evrad-ı fethiyelerin okunduğu yer.
Balıklı Göl'e girebiliyor musunuz? O gün gittim. İnanın yanımdaki arkadaşa dedim, imanı kuvvetli olan buraya gelir. İmanı kuvvetli olan. Açık saçık gelmiş. Bakıyorsunuz Balıklı Göl makamında geziyor. Neyi konuşuyoruz değerli kardeşlerim? Çıkıp size ben buradan hikaye mi anlatayım? Ahlakımız iyi, iyi ahlakı yaşıyoruz mu diyeyim değerli kardeşlerim. Bizler İslam'ın içerisinden taviz vere vere, taviz vere vere İslam'ı bu hale getirdik. Sahabeler taviz vermezlerdi. Biz her konuda taviz verdik diye gençlik bu hale geldi. Gençlik bu hale geldi. Ebu Ubeyde bin Cerrah Bedir Savaşı'nda babasını eliyle öldürüyor. Karşısına düşman safında babası çıkıyor. Biz olsak ne deriz? Ya babamızdır ya, olur mu ya falan. Hayır. Allah ve Resulünün düşmanı babam da olsa Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın karşısına geliyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah dinden taviz vermemek için babasını öldürüyor değerli kardeşlerim. Bizler taviz vere vere İslam'ı kanadı kuyruğu yolunmuş bir kuş şekline getirdik. Hattaboğlu Ömer gibi olamadık. Hazreti Ömer gibi İslam'a bağlı olamadık. Olamadığımız için bugün İslam bu hale geldi. Filistin ağlıyorsa, Arakan ağlıyorsa, dünyanın her köşesinde ümmeti Muhammed ağlıyorsa, bunun sebebi İslam'dan taviz verdiğimiz için değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer dedim. Anlatıp hutbeyi bitireyim inşallah. Hattaboğlu Ömer, hakkı bende kalmasın. Oğlu Abdurrahman var. Hastadır. Mısır'a gitmiş oğlu. Mısır'da Hazreti Ömer'in oğluna ilaç diye şarap içirdiler. Hazreti Ömer'in oğluna ilaç diye şarap içirdiler. Hazreti Ömer o dönemin Cumhurbaşkanı, ha bakın dikkat edin. Cumhurbaşkanı ha oğluna Mısır'da ilaç diye içki içirdiler, şarap içirdiler. Mısır valisi Amr İbni As bunu haber aldı. Ve dedi ki Ömer'in kulağına gitmesin bu. Ömer'in kulağına giderse Ömer gerekeni fazlasıyla yapar. Çünkü oğlu bilerek içmiş.
Ve kalktı kendisi içki haddini vurdurdu. seksen sopa. Hazreti Ömer'in hasta olan oğluna seksen sopa vurdurdu Amr İbni As. Ama dedi ki Ömer'in kulağına gitmesin. Ama haber Hattab oğlu Ömer'in kulağına geldi. Ömer, senin oğlun içki içmiş. Devlet başkanı Ömer, bizimkiler olsa kanunu değişir. C bendinin A fıkrasının değişikliğine göre. Değil. Hazreti Ömer, haber Hazreti Ömer'e geldi. Mısır valisine mektup yazdı. Oğlumu bana gönder. Amr İbni As Hazreti Ömer'in mektubuna cevap yazdı. Ömer, ben onun cezasını verdim Ömer. Hazreti Ömer bir daha mektup yazdı. Sen ona vururken Halife Ömer'in oğludur deyip insaf etmişsindir. Ya gönder. Oğlumu bana gönder. Ve Amr İbni As yapacak bir şey yok. Oğlu Abdurrahman'ı, Hazreti Ömer'in oğlunu Hazreti Ömer'e gönderiyor. Hazreti Ömer oğlu gelince oğlunu dinliyor. Şahitler var. Senin oğlun şarap içti Ömer. Hazreti Ömer diyor, had vurduracağım, oğluma hazırlanılsın. Had vurduracağım. Ömer, Amr İbni As vurdu. Hayır, hayır. Ben oğluma hak ettiği cezayı vermezsem bizden sonra gelenler der ki Ömer, biz de çocuklarımızı affedelim. Yakınlarımızı affedelim. Ve çocuğa had vurdurulacak değerli kardeşlerim. Çocuğun sırtı açılmış. seksen sopa vurulacak. Çocuk inlemeye başlıyor. Baba diyor, vallahi bilerek içmedim. Bana ilaç diye içirdiler. Hazreti Ömer diyor, hayır, şahit var. Şahitler var yavrum. Ve çocuğa had vurdururken çocuk bir ara dayanamıyor. Baba ne olursun annemi göreyim. Annemi göreyim. Hazreti Ömer diyor olmaz. Annen gelirse belki merhamete gelirim. Annesini bile getirmiyor. Ve sahabiler Hazreti Ömer'in yanına geliyorlar. Ömer, Ömer biz bu çocuğu biliyoruz Ömer. Vallahi bu çocuk öyle bir şey yapmaz. Sahabeden biri ileriye atılıyor. Ömer, senin bu oğlun Mescid-i Nebevi'de Kur'an okur. Biz dışarıda dinlerdik. Zannederdik ki Fahri kainat Hazreti Muhammed okuyor. Sesi Hazreti Muhammed'in sesine benziyor. Ömer, o sesin sahibinin hatırı için bu çocuğa kıyma. Anlamıyorsunuz diyor Hazreti Ömer. Anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Beni anlamıyorsunuz.
Ve çocuğuna seksen sopa vurduruyor. Çocuğu bu had cezasından birkaç gün sonra vefat ediyor. Hazreti Ömer çocuğun mezarı başına geliyor. Gözyaşları içindedir koca Ömer. Yavrum diyor, ben de biliyorum sen suçsuzsun. Ama ben İslam'dan taviz vermemek için sana bu haddi uyguladım. Ve gidersen biliyorum ki seni Hazreti Muhammed karşılayacaktır. Ona de ki babam Hattaboğlu Ömer'in sana selamı var ya Resulallah. Ömer İslam'dan taviz vermiyor ya Resulallah. Taviz vermedi Hazreti Ömer. Ama bizler İslam'dan taviz vere vere değerli kardeşlerim, ahlaksızlığı bu hale getirdik. Gençliği bu hale getirdik. Nesli bu hale getirdik değerli kardeşlerim. Gelin yeniden Kur'an'ın dediği çizgide üsvetun hasene olan Hazreti Muhammed'in ahlakına tabi olalım. Kurtuluş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmakta. Başkası sizi yarı yolda bırakır. Hazreti Muhammed'in ahlakıyla ahlaklanırsanız bilin ki hem dünyanız hem ahiretiniz kurtulacaktır değerli kardeşlerim. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallah.